Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kuşlarımızı kaldırdık. Uçmaya başladılar. Evet. Maşallah iyi uçuyorlar. Evet, adam olacaklar. İyi seyirler arkadaşlar. Kuşlarımızın hepsi de dışarı çıkmak istiyor. Sabah uykuda kaldım. O yüzden video çekemedim. Evet. Kuyruğa kalıyorlar. İnşallah yakında taklayı da çevirirler. Şimdi şu mardinlerimizi de çıkartalım. Hava serin. Güzel bir hava var. Evet. Kuşlarımız nerede? Oo, maşallah. Bayağı yükselmişler. Şunları da açalım. Evet. Yavrularımıza marka getirecektim. Unuttum. Evet, çok yüksekteler arkadaşlar. Kamerayı yakınlaştırdım. Yavrumuz da maşallah arkadaşlar kanatlarını sarılaştırmaya başlamış. Şöyle bakın. Maşallah. Şöyle olacak inşallah. Şöyle sarı kalemli. Kanatlar sapsarı. Yavru mardinlerimiz inerse postaları da uçuracağız. Evet, geliyorlar, aşağıdalar.
Evet. Kamerayı bayağı yakınlaştırdım. Ayın yörüngesine girecekler ama. Evet. Arkadaşlar çalıştığım ortam çok sıcak. Yaptığımız iş pres işi, tele yapıştırıyoruz. yüz yirmi derece sıcakta yapıştırıyoruz. O da bizim iflahımızı ağlatıyor. Mecburen çalışıyoruz arkadaşlar. Ekmek parası. Yeter ki iş olsun. Bu sene iş olmadı. Savaş da var. Bu İsrail ile Amerika bizi mahvetti yani. Müslümanları öldürüyorlar arkadaşlar. Başka yaptıkları bir şey yok. Şerefsizler. Zamanında bizim onlara yapmadığımızı onlar Müslümanlara yapıyorlar. Biz onlar gibi olsaydık hiçbiri olmazdı arkadaşlar. Yazık günah. Çoluk çocuğu öldürüyorlar. Bakın biz burada üç tane yavru kuş için neler yapıyoruz. Orada bebekler öldürülüyor arkadaşlar. İnan çok, inanın çok üzülüyorum. En uyuz olduğum şey. O çocukların, o kadınların ne suçu var, ne şeyi var. Evet, Evren Paşa da geldi.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar Evren de yarın bize veda ediyor. Evren geç otur sen şöyle. Evet, kuşlarımız alçaldı. Yavaş yavaş geliyorlar. Evet, geldiler. Maşallah. Çatımıza indirdik arkadaşlar. Şimdi postaları çıkartacağım. Onlar da biraz uçsun. iki üç gündür uçmuyorlar.
Evet, bunun da kanadı gelmiş. Şu beyazımızı da bir, bu da yavaş yavaş. Bakın arkadaşlar, maşallah. Bu beyaz iş yapar inşallah. Evet, arkaya indi. Evet, postalarımız da uçuyor. Bu da üç kupalı erkeğimiz. Askerler dizildi. Evet, Mardin'imiz de çıktı. Gel. Evet. Bu akşam da videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Sizler için video çekmeye devam ediyoruz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Evet Evren.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ne?
Görüşürüz arkadaşlar.
Evet. Hepinize hayırlı akşamlar arkadaşlar.